Selam, selam. Hoş geldin. Hoş geldin. Bugün yine böyle <clears throat> sorulu bir video yapacağız. Ve şu an arka kamerayla çekiyorum ilk defa. Yani bir tık daha kaliteli olduğunu düşünüyorum. Ama böyle kendimi falan görmeden rahat edemiyordum açıkçası. O yüzden hani çekmiyordum. Ön kamerayla çekiyordum. Ama bakalım deneyeceğim yani artık. Hangisi güzel olursa. Şimdi yine burada böyle sorular hazırladım ben. Yani işte yapay zekadan vesaire. Bu videoda KADINLARIN ERKEKLERE SORMAYA ÇEKİNDİĞİ SORULAR cevaplayacağım. Tabi böyle bir şey yazınca daha böyle cinsel sorular falan çıkıyor ama onları geçtim. Daha böyle şey sorular var şu an. Böyle yapınca acaba fokus ne kadar bozuluyor mesela. Bir de şu ışığı tam nasıl koysak. Şimdi böyle dursun. Evet, şimdi ya şey <laughs> falan var işte. Oturunca sıkışmıyor mu falan diye bir soru falan var hani. O soruları geçtim o yüzden. Bu arada hayır yani sıkışmıyor. Şöyle geçelim. Bir saniye, yanlış yere geldim. Evet. Şuradan başlayalım. Erkekler gerçekten her şeyi kendi başına halletme isteği neden bu kadar güçlü hissediyor demiş. Bir saniye şunu da kapatayım. İlk soru ya. Ben böyle biriyim aslında, evet, kendi başıma halletmeyi bir şeyi tercih ediyorum. Çünkü bu aslında erkek kadınlıkta çok bir şey olduğunu düşünmüyorum bunun. Çünkü ben mesela bunu yapıyorsam, kendi başıma halletmeye çalışıyorsam yani bir şeyi, başkasının onu benim kadar iyi yapacağını düşünmüyorumdur. Hani bunu ben özellikle böyle okul, ödev, proje şeylerinde çok yaparım. Her ne kadar 3-4 kişi grup falan da olsak ağırlık olarak çoğu işi ben yaparım. Projelerde falan çok yapmıştım var bunu yani. Hani yapmıyorsam bu kadar fazla güveniyorumdur, birlikte yaparız falan diye, ama böyle birlikte yapacağımıza güvenmediğim ya da benim istediğim tarzda olmayan şeyleri ben yaparım kendi başıma. Büyük çoğunluğunu iş yükünü yaparım yani. Çünkü Benim istediğim gibi olması daha önemli gerçekten. Herkesin eşit iş yapma tribinde ben çok yokum bu konularda. Bir kadının size arkadaş kalalım demesi, sadece arkadaş kalalım demesi neden etkiliyor demiş, neden bu kadar etkiliyor demiş. Yani yine bunu da kişiden kişiye göre tabii çok değişecek şeyler bunlar ama ben kendi adıma şunu söyleyeyim. Yani herhalde işler bir noktaya gelmiştir ki ne bileyim mesela erkek açılmıştır, bir teklif yapmıştır falan ama kız da bunu reddedip sadece arkadaş kalalım diyorsa bir kere bu birincisi saçma bence. Yani bunu yine kadın erkek şeyi yok bence bunun. Hani bir kadın da sevdiği birine açıldıktan sonra eğer reddedilirse arkadaş kalmak istemez yani. Bu çok şey basit bir şey gibi geliyor. Bilmem, bu soru mesela saçma olmuş. Yapay zeka sağ olsun. Sizi en çok kıran cümle ne olmuş? Ne olur diyor mesela, hiç <laughs> aklıma bir şey gelmedi. Ne olabilir? Ya emeğine karşı bir laf edildiğinde tamam belki çok güzel olmamış olabilir yaptığı şey, mükemmel kalitede bir şey ortaya koymamıştır ama ortada bir emek varken böyle emeğine aşağılayıcı, ya bak emeğe diyorum, hani yaptığı ürüne yine laf söylenir mesela ama emeğine karşılık böyle bir şey yapıldığında insan tabii böyle bir üzülüyor yani, neden uğraştığını anlamlandıramıyor, boş uğraşmış gibi hissediyor yani. Çok hızlı konuşuyorum yine, o yüzden biraz sakiniz. Arka kamerada da aynı efekt yok şimdi, daha böyle bir şey gözükeceğim falan. O da bir tuhaf. Ya bu böyle güzel mi kamera, onun yorumlarını bekliyorum sizden. Videonun süresini falan da göremiyorum. Keşke kronometre açsaydım bir taraftan da. Bir de mesela sol tarafa bakıyorum çünkü ön kamera orada, şimdi arka kamera burada. Gözüm oraya alışmadı yani. Bir sonraki soruya geçelim. Bir kadınla tartışınca hemen uzaklaşmak istemenizin nedeni ne demiş. Yine bunun da bence çok cinsiyetle alakası olduğunu düşünmüyorum. Erkekle Tartışıyorsan da uzaklaşabilirsin. Yine benim için karşımdakinin anlamayacağını düşünüyorsan, ne kadar çabalarsan çabala anlamayacağını düşünüyorsan sessizleşirsin, uzaklaşırsın. Yani bu böyledir. Çünkü boşa yorulmak istemiyor insan beyni bir süreden sonra anlamadığını karşıdakinin ve anlamayacağını fark ediyor. O yüzden kapatıyor kontağı yani hani bir daha uğraşmıyor. Ki bence böyle olmalı gerçekten. Emek ve zaman değer, hani o değeri hak eden kişilere gösterilmeli diye düşünüyorum ben. Bir erkek ağladığında utanıyor mu yoksa rahatlıyor mu diye bir soru var. Ya bilmiyorum, ben çok ağlamıyorum bayağıdır. Çok duygusalım, hani gözüm dolar, üzülürüm falan ama direkt ağlamak kısmında çok yokum. Ama ağlama konusu rahatlatıyor tabii ki, yani her insanı rahatlatıyor ama işte başkasının yanında ağlama da, ya bu sevgilisi de olabilir, arkadaşı da falan da olabilir, utanmaya yani sevk edebilir, utanabilir insan. Şimdi ona da bir şey diyemem, kişiden kişiye göre değişir yine o. Konu ve duruma bağlı olarak insan utanabilir, evet. Erkekler kendi dış görünüşleri hakkında ne kadar düşünüyor demiş. <laughs> Yani bilmiyorum. <laughs> Bunu ya buna şöyle bir cevap vereceğim ben. Yurtta kalan biri olarak gözlemlerim bu. Ya arkadaşlarım diyeyim, hani odadakiler falandan gördüğüm şeyler bunlar. Düşünüyor düşünmesine, yani herkes düşünür. İşte o kilosunu, boyunu, işte saçını, gözünü falan düşünür. Ben mesela hani saçım dökülüyor onu düşünüyorum mesela, atıyorum. Düşünür ama <laughs> birazcık daha böyle bakım kısmına gelince tabii ki çok bakımlı insanlar var, onlara laf yok ama büyük bir çoğunluğu gerçekten kızla buluşmayacaksa mesela diş bile fırçalamıyor, tamam mı? Kafayı yersiniz. Gerçekten öyle yani. 3 senedir aynı odada kaldığım insanın bir kere dişini fırçaladığını ya görmüşümdür ya görmemişimdir. O zaman da işte biriyle buluşmaya gidiyordu falan hani. Yani böyle yani erkeklerin kesinlikle bu konuda bir ortası yok. Bakımlısı çok bakımlı galiba abartıyor hani o derece. Hani tırnak içinde diyorum, gay gibi böyle öyle düşündüğümden değil ama öyle denir yani. Yapmayan da hiç yapmıyor hani böyle kafayı yemiş. <laughs> Bilmiyorum bu konuda.
Erkeklere bir şey demeyeceğim daha fazla. Sizi gerçekten motive eden şey nedir? Takdir edilmek bir başarı mı demiş. Bir önceki sorularda verdiğim cevaba paralel olacak. Hani emeğe karşı bir saygı olmazsa üzülür insan dediğim gibi takdir edilmek bence başarıdan daha önde benim için en azından. Ya başarı tamam daha nesnel somut bir şey ama o takdir edilmek bir insan tarafından sana başarının da bir sonucu oluyor. Yani başarı olabilir ama başarın takdir edilmezse yine bir noktada anlamı kalmıyor başarının. Ama takdir edilince özellikle böyle sevdiğim bir insan işte kız arkadaş sevgili gibi yapılınca daha da tabii ki hoş oluyor yani bunlar şey basit bir şey yani. Acaba kaç dakika oldu video? Başka bir soru bakalım ya. Şöyle bir şey yazacağım. Bakalım. Güzel soru başka gelecek mi acaba? Bak bu tam benlik bir soru. Erkekler kendilerini rahatça açabilecekleri ortamları neden nadiren buluyor demiş. Ben hiç bulmuyorum aslında. Ya ama ben bu konuda şöyle düşünüyorum. Her fikir anlatılmaz. Hani annene, babana, sevgiline anlatamayacağın fikirler bile bence olmalı insanda. Yani bu böyle çok hani fantezi falan değil o açıdan anlaşılmasın ama bilmiyorum, ben böyle çok düşünüyorum. Ya bunu anlatsam diyorum. Mesela paylaşmak istiyorum, böyle bir şey düşünüyorum diye. Yargılanırım işte, yanlış anlaşılırım, işte ne bileyim farklı şeyler olur falan diye çok düşünüyorum. Ve ben en sonunda buna kanaat getirdim gerçekten. Bazı şeyler konuşulmamalı diye düşünüyorum. O yüzden de ben gerçekten çok çok nadiren böyle açarım kendimi. Şuna cevap vereyim. Erkekler ilgi görünce neden geri çekiliyor demiş. Ya bilmiyorum, ilgi görünce geri çekilecek erkek bence çok yoktur. Ya beklediği kişiden ilgi gelmemiştir ya da çok beklediği bir zaman değildir muhtemelen. Yani çünkü kadınlar göre erkekler çok az daha ilgi aldığı için hani bu ülkede, gerçi dünyada da öyle de, yani doğal olarak çok geri çekilmez. Doğru kişi değilsinizdir. Yani çok basit bir şey bu da.
Birinin sizi anlamaya çalışması mı yoksa sessizce yanında olması mı daha çok etkiler demiş. Bu da son soru olsun. Kaç dakika oldu bilmiyorum ama. Yani bu konuda da yarı yarıya mı desem. Çünkü anlamaya çalışması da önemli. Ama mesela anlayamayacağı bir şeyse kendini boşuna yormasını, çaba sarf etmesini istemem ben. Sadece yanımda olsun, onun varlığını bileyim yeter benim için. Hani o yüzden duruma göre kesinlikle bu da. Evet. Bu arada kulaklarımda bir sorun var. Böyle kendimi de çok zor duyuyorum. Bağırmış falan olabilirim, kusura bakmayın. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Başka videolarda görüşürüz. Görüşürüz, görüşürüz, görüşürüz. Nasıl kapatacağım ben bunu? Şöyle kapatayım. Görüşürüz.